iki bin yirmi altı Dünya Kupası Afrika Elemeleri C grubu yedinci maça ilk on birde başlayan Victor Osimhen'den kötü haber geldi. Henüz otuz altıncı dakikada, Nijerya milli takımında forma giyen Victor Osimhen, müsabakanın otuz altı dakikasında ceza sahası çizgisinin sağında rakibinin yaptığı faul sonrası acı içinde yerde kaldı. Bu müdahale sonrası Osimhen oyuna devam edemedi. Nijerya teknik heyeti, oyundan çıkmak zorunda kalan Osimhen'e moral olarak destek oldu. Buz tedavisi uygulandı. Sakatlığı nedeniyle kenara gelen Victor Osimhen'in ayağına buz tedavisi uygulandı. Sakatlığı için resmi açıklama. Osimhen'in sakatlığı için Nijerya'dan açıklama geldi. Milli takımın teknik direktörü Eric Chelle, maçın ardından yaptığı açıklamada, Osimhen'in durumunun yarın, pazar, belli olacağını söyledi. Chelle, Osimhen, ayak bileğinde ağrı hissetti. Durumuna yarın bakacağız dedi.